Yürekten tebrik ediyorum. İnşallah bütün aile büyüklerinize selamlarımızı iletmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ama hazır toplu halde gördüğüm için bunları da paylaşayım dedim. Hepinizden dua bekliyorum, tamam mı bu gece? Çok. Şahsım olarak dua bekliyorum. Bu güzel mabede emek veren ve imarında, inşasında, ihyasında destek olan maddi manevi kimler var ise onlara özel dua etmenizi istiyorum. Şu anda sizlere hizmet eden, işte bak hocalarınız burada, işte ablalar var, aşçı amcalar var, şunlar var, hepsine dua etmenizi istiyorum. Birbirinize dua etmenizi istiyorum. Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerinize dua etmenizi istiyorum. Bu gece bol bol dua etmenizi istiyorum. Kendinize dua edin. Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmanız için, Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmanız için, her ne olursa olsun çocukluğu, çocuksu haller, hareketler bir tarafa ama bir Müslümana yakışmayan bir davranıştan uzak olmanız için biz de sizin için dua edeceğiz. İnşallah Mevla duaları kabul edendir, edecektir. İçimizde birimizin duasını kabul etse, o birimizde hepimize dua etmiş olsa, bak elhamdülillah hepimiz avantajlı oluruz. Ama nedir? Siz hafızlık yolundasınız. Bayram da geliyor. Bir harçlık hak ettiniz değil mi? Ramazan'da 30 gün oruç tuttunuz. O oruçlu halinizle ezber derslerinizi verdiniz. Elhamdülillah. Ben size çok dua ettim o süreçte. Hocalarınıza da hatta söyledim. Birazcık daha şey yapın, onlar oruç tutuyor şimdi dedim. Böyle güzel geçti değil mi ama elhamdülillah?
Evet.
He? He? Tamam, ben şimdi size bir harçlık dağıtacağım. Bunu kabul edeceksiniz, tamam mı? Bayramda da güzelce harcarsınız bunu. Kabul eder misiniz?
Evet.
Tamam. Ondan sonra da güzelce Sakalı Şerif ziyaretini yapacağız. Anne babalarınız arkanızda. Onlar da ziyaret yapacak. Ondan sonra Allah'a ısmarladık diyeceğiz. Bayram sonrası inşallah yine aynı aşkla, aynı şevkle, aynı muhabbetle hafızlığa, hafızlık yolunda olmaya, bu ümmetin umudu olmaya devam edeceksiniz. Anlaştık mı? Tamam. Sen de hafız olacaksın mı? Hafız olacaksın mı? Olacaksın mı? Tamam hadi.
Sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve sellim. Allahümme salli Muhammed.